Onu İran'daki bütün bölgelere dağıtım yapılması. Genel müdürlükte yapılsa daha iyi olur. Böyle daha iyi ses getirir. Tabii. Hakkınızı helal edin. Başınıza ağrısın. İnşallah memnunsunuz bizden. Sitelere baktınız siz zaten. Allah razı olsun. Sitelere ara ara kontrol edin. Site tepede yer alıyor.
Sınıfa dön.
Sınıfa dön gir.
Aferin size.
Evet, sınıfa dön. Gel. Abla nerede?
Gel kızım.
Elbisemi de bırakıyorum. Evet. Yürü. El de sallayabilirsin kameraya. Sınıfa dön.
Gel sınıfa dön.
Evet. Sınıfa doğru dön git kızım. İyi maşallah. Elbisenin bir tarafını tutabilirsin Oya. Evet. Sınıfa doğru yürü aşkım. Bence balonları biraz daha böyle kaydırabiliriz. Uçuyorsun Alper, kolunu kaldır uç. Evet, süper.
Sınıfa git, sınıfa.
Sınıfa Alper.
Alper sınıfa.
Alper. Evet.
Süpersiniz.
Tamamdır. Size güveniyorum.
Devam, yürü.
Gel yavrum. Süpersin. Devam gel. Yanıma gel. Hadi yürü yürü yürü. Toprak. Hadi toprak.
Haydi Toprak Ayaz.
Süpersin.
Süper.
Devam. Muhteşemsin.
Süpersiniz.
Bayılıyorum size. Gel yanıma gel. Gel. Çok kalabalık olmasın. Arkama geç. Aferin. Arkaya geç. Süper. Geç arkaya gülümse.
Arkaya geç.
Karşıya bakıp gülün. Ya oğlum sen ne istiyorsun?
Süpersiniz. Tamam. Dön. Gel Damla. Damla gel. Hız, hepiniz arka arkaya geliyorsunuz. Süper, süper. Dön sınıfa. Dön sınıfa. Süpersiniz. Süper. Gel Aşil gel. Eller belde. Dön sınıfa. Aşil sınıfa dön. İbrahim bekle. Aferin Asya. Dön, dön Asya. Asya dön sınıfa. Süper. Tamam. Gel. Dön sınıfa git. Gel Damla, hızlı Damla hızlı. Aferin Arat. Evet dön Aşil sınıfa. Aşil sınıfa dön. İbo sınıfa dön. Heh. Dön sınıfa. Aferin, süpersiniz. Tamam.
Bugün biliyorsunuz bizim okullarda, eğitim kurumlarında genelde akademik olarak bir yoğunluk vardır. Çocukların okula gelirken akademik olarak nasıl bir yoğunluk içinde olduğunu hepimiz ebeveynler de bilirler. Biraz akademik ortamdan çekip onları aslında hayatın var olan eğlenceli tarafına da katmak için yaptık bu partiyi. Aynı zamanda Girne Koleji'nin çok dilli, çok kültürlü eğitime, sosyal hayata verdiği önemin de farkında olarak kültürü tanıtmak, biz İngilizce zümresi olarak da bu İngilizce şarkılar eşliğinde İngilizce kültürü de çocuklarımıza, aynı zamanda velilere de tanıtmak amacıyla potluck dediğimiz bir parti yaptık.
Potluck Party velilerin ya da işte diğer insanların yaptığı yemeklerle birleştirip o yemeklerle bir parti düzenlemektir. Aynı zamanda bunu da tanıtmış olduk. Bu amaçla gerçekleştirdik. Çok eğlendik. Çocuklarımız da çok eğlendiler. Yabancı dil, özellikle de İngilizce bizim biliyorsunuz Girne Koleji'nin dünyaya kapılarını, geleceğe kapılarını açmak diye bir sloganı, vizyonu ve misyonu vardır. Şu an İngilizce dünyaya kapıları açacak en direkt dildir. İngilizce artık bir kere bir lüks değil dünyada. İngilizce artık bir zorunluluktur. İngilizce olmadığı zaman, İngilizce bilmediğiniz zaman ne kadar yetenekli, ne kadar iyi bir mesleğe, ne kadar iyi bir okula sahip olursanız olun, dünyaya kapılarınızı açamazsınız. Bu yüzden biz de bunun bilincinde olarak aynı zamanda ben Amerika'da master yapmış, Beyza Hocam'ın yurt dışı, Oğuzhan Hocam'ın yurt dışı deneyimleriyle bunun ne kadar önemli olduğunun farkındayız ve bu yüzden İngilizce bizim için çok önemlidir. Çünkü biz İngilizce kanalıyla dünyaya kapılarımızı açmak istiyoruz. Bizim Girne Koleji olarak dediğim gibi misyonumuz dünyaya kapılarımızı açmaktır. Bu yüzden anaokulunda 33 saat, haftalık 33 saat dersimiz, İngilizce dersimiz vardır. Biz çocuklarımıza önce İngilizcenin yani ülkemiz genelinde var olan dil öğrenme stratejini farklı bir şekilde yorumluyoruz ve önce çocuklarımıza bir güven katıyoruz. Dile karşı bir güven. Ondan sonra çocuklarımız ilkokulda buna devam ediyorlar. Çok yetkin öğretmenlerimizle, çok zengin bir İngilizce materyallerimizle çocuklarımızı çok donanımlı hale getiriyoruz. Aynı zamanda Girne Koleji'nin Kanada çift diploma programı, aynı zamanda Arizona Üniversitesi ile olan üniversitenin 1. 10. sınıftaki öğrencinin 1. Arizona Üniversitesi'nde 1. sınıfta alacağı eğitim, bunun yanı sıra Girne Amerikan Koleji'nde kazanacağı %60 ve %70 bursla burada edindikleri dil eğitimiyle, vizyonla, misyonla dünyaya kapılarını açacaklardır ve biz de bunun için uğraşıyoruz. Çok zengin bir kadromuz, çok zengin aynı zamanda kaynak kadromuz mevcut. Dediğim gibi öğretmenlerimiz yurt dışı tecrübelidir. Ben de dahil olmak üzere. Hocamızın da çok İngilizce dil eğitimi konusunda çok ciddi derecede şey var, tecrübesi var. Biz bu tecrübelerden faydalanıyoruz. Dolayısıyla çocuklarımız buradan mezun olduktan sonra, liseden mezun olduktan sonra istedikleri yere dil edinimiyle gidebileceklerdir. Biz bunu okul olarak da onların hep arkasındayız. Onları mezun olduktan sonra da yalnız değil, her zaman yurt dışı desteği sağlayarak, kanalları sağlayarak onlara yardımcı olacağız. Benim birincisi Özellikle bölge olarak, veliler olarak, öğrenciler olarak şunu çok önemsiyorum. Artık dil, İngilizce bir lüks değildir. Dünyaya açılmak için bir gerekliliktir. Ne kadar iyi üniversitelerde okurlarsa okursunlar, İngilizce eksikse her zaman bir eksiklik olacaktır. Bu yüzden İngilizcenin önemini biz hem velilerimize hem bölge halkımıza aynı zamanda anlatmakla yükümlüyüz. Bunun için çalışıyoruz. Hocalarım ne derler, onlara da bırakıyorum bu vizyonu ve misyon hakkında söyleyeceklerini.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olasınız. Şöyle bir şey söyleyeyim ben de. Önceki bugünkü etkinlikten dolayı bütün öğretmen arkadaşlarıma, ekibime çok teşekkür ederiz. Gerçekten de çok ciddi anlamda bir efor sarf edildi. Hocamın da bahsettiği gibi normal dediğim gibi bugünkü etkinlik tamamen çocukların gene İngilizce eğlenerek öğrenmesini sağlamasını amaçladık. Ve bu amaca başarılı ulaştık yani öyle söyleyeyim sizlere. Çocuklar çünkü aldıkları İngilizce eğitim de normal, İngilizce şarkılar söyleyerekten normal dediğim gibi anlayarak ve bilerek sadece ezberci mantıktan ziyade. Biz burada ezberci bir zihniyet olarak öğretmiyoruz İngilizce çocuklara. Tamamen normal native speaking normal dediğim gibi belleklerine bir şeyleri tamamen kazıyarak da anlayaraktan normal İngilizce öğretmeye çalışıyoruz. Ben bir şey de eklemek istiyorum şimdi. Bölge halkıyla alakalı normal Eden Hocam da güzel ifade etti. Şimdi Girne Koleji'nin genel merkezi de çok güçlü bir genel merkez. Onu öncelikle söylemek isterim. Gerçekten İngilizce ve yabancıca çok çok fazla önem veriyor. Bu noktada bu seneki kadro, Girne Koleji'nin kadrosu, önceki yıllar gibi aynı şekilde çok sağlam bir kadrosu var. Ve dediğim gibi öğrencileri 7/24 sadece ders esnasında değil, öğrencilerimize normal eksik oldukları yerlerde birebir eğitim de veriyoruz aynı şekilde. Birebir eğitimler de veriliyor, etütler de yapılıyor, ekstra çalışmalar, 3-4 kişi alınarak da aynı şekilde konuşma eğitimleri veriliyor. Bu tür çalışmalar da yapılıyor. O yüzden hem veli memnuniyetimiz %100 şu an normal kesinlikle. Bu noktada velilerimize teşekkür ederiz İnşallah. Diğer dediğim gibi Van bölgesinin İngilizceye karşı enteresan bir hani maalesef bir geri durma şeyi vardı, potansiyeli vardı. Ama lakin dediğim gibi geçen sene, bu sene aynı şekilde okulumuz sayesinde İngilizceye karşı çok farklı bir sempati beslenildi. İnsanlar okulumuza özellikle yabancı dili kuvvetli olduğu için, İngilizce kadrosu çok kuvvetli olduğu için diğer dersler de önemli. Lakin İngilizce noktasında tüm velilerin hepsinin beklentisi İngilizce. Yani tek beklentisi okula öğrencilerin göndermesinin amacı sadece İngilizce diyebiliriz yani. O yüzden biz de bunun farkındayız, bunun bilincindeyiz. Velilerimizin ne istediğinin bilincindeyiz. Mümkün mertebe bu noktada elimizden gelen en iyi şekilde yapmaya çalışıp onları sene sonuna kadar dediğim gibi iyi bir İngilizce konuşarak da bırakmak ve daha sonraki yıllarda devam etmek. Amacımız bu inşallah.
Çok güzel bir çalışma oldu. Özlem Hocam'ın bahsettiği gibi aslında bizim temel amacımız çocuklara İngilizceyi sevdirmek. Yani bu kadar yoğun İngilizce dersinin içinde öncelikle sevmeleri gerektiği için bizim temel amacımız onlara bu dili sevdirmek, ondan sonra benimsemelerini sağlamak. Aynı zamanda velilerimizin de bu alanda gerçekten çok yoğun bir çalışma içerisinde olduklarını söyleyebilirim. Onlar da bize her zaman destek oluyorlar.
Bugün Özlem Hocam'ın belirttiği gibi biraz bu akademiden çekip çocukları biraz etkinlik yaptırmak istedik. Genelde speaking derslerimiz oluyor. Yani aslında küçük yaş gruplarında şu an writing'e kadar ulaşabildik. Yani çocuklarımız 3. sınıftan itibaren artık İngilizce yazı da yazabiliyorlar. Ama bugünkü amacımız dediğim gibi biraz daha onları bundan çekip biraz daha işin eğlenceli kısmını göstermekti. Farklı kültürleri tanıtmak, birlikte İngilizce şarkılar söylemek. Bu anlamda böyle bir etkinlik gerçekleştirdik bugün. Ben tekrar hocalarıma teşekkür ediyorum. Böyle.
Evet, ben de diğer hocalarımıza ek olarak söylemek istediğim bir şey. Biz burada bugün de bunu bence bir kez daha göstermiş olduk hem size hem velilerimize. Biz İngilizceyi sadece bir ders değil, hayatın kendisi, hayatın içinde olan bir zorunluluk olduğunu biliyor ve bunun için hareket ediyoruz. Bugünkü etkinlikte de gördüğümüz gibi İngilizceyi bir dersten çıkarıp aslında bir eğlenceye çevirmeye çalıştık. Öğrencilerimiz de velilerimiz de sanırım bundan memnun kaldılar, eğlendiler. Onlar derse girdikleri zaman İngilizce öğrenmek onlara bir ders, bir ezber, bir korku olmaktan çıkıp bir eğlence ortamına dönüşmesi ve bunu eğlenerek öğrenmeleri en büyük isteğimiz. Bunu yapacak çok güçlü bir kadromuz var. Burada da bunu görüyoruz. Çok güzel bir şekilde organize edip çok güzel bir etkinlik haline dönüştürdük. Bu bağlamda biz hem çocukları eğlendirirken hem de bu Van halkının, Van insanının daha çok İngilizce'de gelişmesi ve uluslararası etkinliklerde, MUN gibi uluslararası yarışmalarda da kendini göstermesi adına çalışmalarını da sürdürüyor Girne Koleji. İnşallah halkımızın buradan çeşitli yarışmalara gidip İngilizce'de daha üst seviyelere çıkarabilecek genç nesiller yetiştirmek tek amacımız. Bu doğrultuda tüm hızımızla çalışıyoruz.
Müzede heykeller her vakit canlanır, insana gelince zor kapanır. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma, misafire gelsin eskiden kalma. Şöyle mi dursam, böyle mi dursam, aşağıda mı, yukarıda mı?
Yoksa bir arkadaşınla mı?
Osman, Osman öyle olmaz. Ama yakınlaşmayın. Bak, abiler geri geri duruyor.
Müzeler, heykeller, her tarafı çarpı, insanlar gelince dolapı. Haydi dans et durma, kimseye çaktırma.
Erik dalı gevrektir, erik dalı gevrektir. Eğmeye gelmez, eğmeye gelmez.
Ana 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 hayranım sana. Sevdiğim kızı Put it on your nose, nose. Put it on your head, head. Now let's wave goodbye, goodbye. Head, shoulders, knees.
Gülelim mi?
Hadi gülümse. Küboş boynum tam açık değil ama.
Yok yok, gayet iyi.
Devam edelim mi?